Merhaba yakışıklı beyler. Nasılsınız bakalım bugün? İnşallah iyisinizdir. Bugün sizler için özel kahve falı yorumlamak istedim. Hanımların olduğu kadar siz yakışıklı beylerin bana destek olduğunu görmek beni inanın ki çok mutlu ediyor arkadaşlar. Sizleri kocaman seviyorum. Gerçekten çok teşekkür ederim arkadaşlar. İyi ki varsınız. Sizleri kocaman öpüyorum. Canım arkadaşlarım benim. Haydi bakalım, geldiniz mi bir tanelerim? Eğer pozitif enerjilerle geldiyseniz kahve falı yorumuma geçiyorum. Haydi bakalım başlayalım arkadaşlarım için. Biraz sulu bırakmışız, olsun. Haydi bakalım güzel şeyler çıksın benim yakışıklı beylerime. Hadi bakalım. Arkadaşlar fincanımızın içi bu şekilde. Sizler de bir bakın, ben de bir bakayım, oldu mu? Güzel şeyler gözüküyor gibi. Hadi bakalım arkadaşlar. Şuradan başlamak istiyorum. Hatta şuradan başlayayım. Evet arkadaşlar, her zamanki gibi ilk gördüğüm şeyden başlamak istiyorum sizlere. İlk gördüğüm şey arkadaşlar ikili ilişkiler konusu. İkili ilişkiler konusunda uzun süredir fazlasıyla yıpranmalarınız olmuş. Yani tüm ikili ilişkiler konusunda zorlanmalar yaşamışsınız arkadaşlar. Evlilik, aşk, iş ve kariyer, ortaklık konularında sosyal çevrenizde sizlere iletişimsel anlamda bayağı bir zorlamışlar gibi gözüküyor arkadaşlar. Yani ikili ilişkiler sıkıntılı gibi sizlerde. Bu konularda tahammül seviyeniz zorlanmış, üstünüze üstünüze gelmişler, bayağı bir yormuşlar sizleri arkadaşlar. İkili ilişkilerinizde çok sıkıntılar yaşamış olduğunuz gözüküyor arkadaşlarım. İkili ilişkilerin her konusunda sizler bayağı bir yıpranmış ve yorulmuş olarak çıkmışsınız arkadaşlarım. Bu şekilde gördüm ilk gördüğüm şeyi. Burada da sağlık sorunu var arkadaşlarım. Sağlık olarak bugünlerde tansiyon ve kalp damar hastalıkları sizleri zorlayabilir arkadaşlar. Tansiyonunuza dikkat edin. Kalp damar hastalıkları da sizleri zorlayabilir arkadaşlar. Sağlığınıza çok dikkat etmeniz gereken bir süreçte olarak çıkmışsınız arkadaşlar. Sağlığınıza çok dikkat etmeniz gereken bir süreçtesiniz yani. Stresten uzak durmanız gerekiyor. Yoksa bu sağlık sorunları sizlerde iyi gözükmüyor arkadaşlar. Gözükmüyor olarak çıkmış. Kendinize çok dikkat edin. Sağlığınızla ilgili kontrollerinizi yaptırın bugünlerde arkadaşlar. Çünkü tansiyon ve kalp damar hastalıkları bayağı riskli gözüküyor sizlerde arkadaşlarım.
Onun yanında ise bak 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 ne çıkmış, gördün mü? Sizler çok mu kilo aldınız? Çok mu fazla yiyorsunuz arkadaşlar? Onun yanında ise iştahınız fazlasıyla açık gözüküyor. Sizi yeme içme konusunda artık bir düzene girmenizi söylüyor falınız arkadaşlar. Kilo almamaya çok dikkat edin, oldu mu? Dikkat işareti var sizlerde. Fazla kilo sonucunda hastalıklarınız da beraberinde gelecek yoksa ileride. Yani arkadaşlar kilo probleminiz var. Çok dikkat edin, oldu mu? Yakışıklı beyler, hadi bakalım. Sonrasında gördüğümde şöyle bir bakalım. Arkadaşlar burada da gözüken şurası tümüyle gözüken arkadaşlarım. Evlilik ve aşk ilişkilerinizde gerilimler, tartışmalar yaşayabilirsiniz. Evlilik ve aşk konularında soğumalar olmuş olabilir. İlişkiden sıkılmış, bunalmış olabilirsiniz. Hiçbir haz duymuyorum, tat alamıyorum diyebilirsiniz. Hayattan tat alamamak sizleri fazlasıyla sıkmış ve yormuş gibi gözüküyor arkadaşlar. Her an bir bitiş yaşayabilirsiniz. Yani ilişkiyi bitirme kararı alacaksınız gibi çıkmış arkadaşlar. Çünkü artık monoton olan hayatınızdan çıkıp heyecan arayışına geçeceğiniz gözüküyor arkadaşlar. Yani sizler şu anki evlilik ve aşk ilişkilerinizde gerilimler, tartışmalar yaşadığınız gözüküyor. Artık eski mutluluğunuz yok arkadaşlar. Sizler yeni heyecan arayışına gireceksiniz gibi gözüküyor. Çünkü bayağı bir bunalmışsınız arkadaşlar evlilik ve aşk konularında sizi. Sonrasında arkadaşlar finansal konularda uzun bir süredir bayağı bir zorlanmalar gözüküyor. Uzun bir süre finansal konularda zorlanmışsınız yani. Finansal konularda gecikmeler, aksaklıklar da yaşanmış olabilir sizlerde. <coughs> Kusura bakmayın arkadaşlarım. Finansal konularda bayağı bir gecikme, aksaklıklar yaşanmış. Öyle gözüküyor. Ama artık finansal maddi konularınızda güzel gelişmeler yaşanacak. Yavaş yavaş da maddi konularda bir dengeye geleceksiniz. Rahatlamalar da gözüküyor arkadaşlar maddi konularda. Yani uzun süredir maddi konularda biraz sıkıntılar yaşamışsınız yani finansal konularda ama gecikmeler, aksaklıklar olmuş arkadaşlar. Sizler bundan bayağı bir canınız sıkılmış da olabilir. Ama artık yavaş yavaş maddi konular, finansal konularda düzenlemeler olacak, gelişmeler olacak. Yani güzel olacak arkadaşlar. Rahatlamalarınız olacak gibi de gözüküyor. Şuraya bakmak istiyorum altta gördüğüme.
Sonrasında kafanızın çok karışık hem de fazlasıyla karışık olduğu çıkmış arkadaşlar. Yani kafanız çok karışık, fazlasıyla karışık arkadaşlar. Planlarınızı çok iyi yapın. Karar alırken fazlasıyla düşünün. Acele iş yapmayın, acele etmeyin. Karar alırken bir anda karar alıp bir işe başlamayın. İyi düşünüp iyi karar verin ve öyle başlayın arkadaşlar. Sanki sizler aceleci gibi çıkmışsınız burada. Her şeyi bir anda olsun yapayım istiyorsunuz gibi çıkmış. Ama acele etmeyin. Sakin olun. Kararlarınızı alırken iyi düşünün. İyi karar verin. Sonrasında yapın. Yani acele etmeyin diye çıkmış arkadaşlar burada. Bir anda bir işe kalkışmayın olarak çıkmış. Tamam. Arkadaşlar ortaklık konularınız çıkmış burada da. Yani şuranın bayağı bir ortaklık konuları, canınızın bayağı sıkkın olduğu gözüküyor orada da. Ortaklık konularınız sıkıntılı gözüküyor arkadaşlar. Ortaklarınızla problemler ve sıkıntılar yaşayacaksınız. Bütün yükün, sorumluluğun sizde olması artık canınızı fazlasıyla sıkacak. Her şeye ben mi koşacağım ya deyip aranızda bir takım sıkıntılar çıkacak ve bir bitiş yaşayabilirsiniz arkadaşlar ortağınızla ya da ortaklarınızla ayrılma olabilir. İletişimsel sıkıntılar zaten uzun süredir de varmış zaten ortaklarınızla ya da ortağınızla. Ortaklık konularında yani hep sizin üzerinde yük varmış gibi gözüküyor arkadaşlar. O yüzden bayağı canınız sıkılıyor buna. Yani her şeyi ben mi koşacağım diye düşünüyorsunuz. Hatta konuşacaksınız. Konuşunca biraz sıkıntılı orası da. Bir bitişler falan da olabilir yani aranızda tartışmadan sonra. Yani bu şekilde gözüküyor arkadaşlarım. Şu alt taraflara bir bakalım. Alt taraflar güzel. Haneye güneş doğacak. Oralar çok güzel çıkmış. Arkadaşlar burada gördüğümde şu köşede diyor ki sizlere yurt dışı bağlantılı konularınızda aksaklıklar yaşanabilir. Ama yurt dışı bağlantılı tüm konularda aksaklık yaşayabilirsiniz arkadaşlar. Ne olabilir bu? Ticaretle uğraşıyorsunuzdur, ticari bir iş yapıyorsunuzdur, orada gecikmeler yaşayabilirsiniz. Bundan canınız biraz sıkılabilir yurt dışı ile ilgili arkadaşlar. Sonrasında belki bir eğitime gitmek istiyorsunuzdur, eğitime başlamak istiyorsunuzdur. Orada birazcık aksaklıklar, gecikmeler yaşanabilir. Sonra belki sevdiğiniz vardır, belki aşkınız vardır, size. Belki oraya gitmek istiyorsunuzdur. Orada bir takım böyle aksaklıklar, gecikmeler yaşanıyordur arkadaşlar. Sorunlar oluyordur. Yani bir takım sorunlar yaşayacaksınız yurt dışı bağlantılı konularla arkadaşlarım. Sonrasında bir bakalım şu taraflara, iyice göz gezdirelim önce.
Ha, şurada bir şey daha gördüm. Ona da bir bakalım. Arkadaşlar iş hayatınızda kendinizi artık rahat hissedeceğiniz bir döneme yavaş yavaş gireceksiniz arkadaşlar. Ne kadar güzel değil mi? 20 sayısı çıkmış arkadaşlar. Sizler de 20 gün sonra rahatlamalarınız başlayacak. 20 sayısı gerçekten net çıkmış. İş ve kariyerde de yükselmeler yaşayacaksınız. İş konusunda yeni yeni fırsatlar çıkacak önünüze. İyi değerlendirirseniz önünüz aydınlık olarak çıkmış arkadaşlar. Yani bayağı bir sizlerde rahatlama olacak arkadaşlar. Maddi konularda, iş hayatınızda. Yani çok güzel gelişmeler yaşanacak, yükselmeler olacak arkadaşlar. Ne kadar güzel değil mi? Falın geneli zaten parlak gözüküyor. Arkadaşlar altta gördüğümde yeni insanlarla tanışacaksınız. Yeni ilişkilere başlayacaksınız. Sosyal çevrenizde canlanmalar olacak. Aşk olarak da hayatınıza canlılık geliyor arkadaşlar. Yani aşk ve sosyal çevrenizde mutlu olacağınız günler geliyor. Hayatınıza biri de girecek ve sizi o kadar mutlu, o kadar mutlu edecek ki her şeyi unutturacak arkadaşlar size. Yani gerçekten bu aşk size çok iyi gelecek gibi gözüküyor. Arkadaşlar bu aşk üçlü bir zamanda başlayabilir. Bakın burada 3 var. Görüyor musunuz bilmiyorum. 3 sayısı var. Yani üçlü bir zaman diliminde olacak bu aşk sizlerde. Arkadaşlar falın genelinde gerçekten de hep bir rahatlama söz konusu. Çok güzel çıkmış falınız arkadaşlar. Ama burada bak ne kadar üzgün duruyorsunuz, gördünüz mü? Sıkıntılar sanki göz, burun, ağız gibi çıkmış. Altta gerçekten biraz sıkıntılı. Yani falın genelini şöyle özetlemek gerekirse arkadaşlar, sizler ikili ilişkiler konusunda bayağı bir yıprandığınız gözüküyor. En çok da sanki böyle evlilik, aşk ve sosyal çevre konularında bayağı bir yıpranmışsınız. Ama evli olan arkadaşlarımız ise bekarlardan daha fazlasıyla yıpranmış gözüküyor arkadaşlar. Yani evde bir huzursuzluk, mutsuzluk olduğu gözüküyor. Yani çocuklar bundan etkileniyor. Çocuğunuz yoksa bile arkadaşlar çevre bundan etkileniyor. Yani sizin evlilik ilişkiniz bayağı bir kötü, yani sallantıda gözüküyor. Hadi bekarlara pek fazla bir şey diyemiyorum ama onlarda da bitişler falan gözüküyor ama evli arkadaşlarımızda nedense bayağı bir sorun gözüküyor. Onlar çok çekmişler. Evli olan arkadaşlarımız bekar olan arkadaşlarımızdan daha çok çekmişler. Sanki burada şu şeyi bir daha bakmak istiyorum.
Sanki burada gözüken de ne biliyor musunuz? Biraz önce görmüştüm. Heh, burası. Arkadaşlar sanki bu mutsuzluk 2 yıl falan daha çok artmış. Yani 2 yıldır sizler sanki böyle evlilik hayatınıza daha çok sıkıntılarla uğraşmışsınız. Artık yani soğumalar olmuş, son hadde gelinmiş gibi, tahammül seviyeniz zorlanmış gibi de evlilik konularında gözüküyor falan genelinde arkadaşlarım. Haydi bakalım. Mutlu olun arkadaşlar. Hepiniz mutlu olun, oldu mu? Aşkla kalın, sevgiyle kalın. Saygı her zaman ilk başta olsun, sadakat ilk başta olsun. Eşinize sımsıkı sarılın. Sevdiğiniz bayanlara sımsıkı sarılın, oldu mu? Eşlerinizi çok sevin arkadaşlar. Arkadaşlar tabağınız bu şekilde çıkmış. Ama arkadaşlar dikkat ettiniz mi bilmiyorum. Hanımlarda da vardı bu. Ama sizin yılanınız fazlasıyla geniş arkadaşlar. Bakın yılanınız buradan başlamış arkadaşlar, buraya kadar kocaman. Yani o kadar kalın, o kadar kalın ki arkadaşlar, görüyor musunuz? Hem büyük hem de kalın. Hanım arkadaşlarımıza çıkmıştı bu yılan ama bu kadar büyük değildi. Siz de gerçekten çevrenizde o kadar çok sinsi insanlar gözüküyor ki şu an. Bayağı bir sinsi, yılan tipli insanlar var. Sizlerin içine girmiş olan sinsi insanlar var. Hanenize giren insanlar var. Çok dikkat edin, oldu mu? Sinsi bir yılan gibi çıkmış arkadaşlar. Çok kurnazlar. Arkanızdan iş çeviren insanlar fazlasıyla var. Bakın yılanın üstünü görüyor musunuz? Yılanın üstündeki insanlara bakın arkadaşlar. Gördünüz mü? Bak yılan var. Bir de üstünde insanlar var. Dop dolu arkadaşlar. Bakın boydan boya yılanın üstünde insanlar var. Evinize girip çıkan insanlara çok çok dikkat edin arkadaşlar. Çevrenizdeki insanlara dikkat edin. Burada akrabalar da gözüküyor arkadaşlar. Akrabalar da sizin evlilik hayatınızı karıştırmış olabilir. Belki arkadaşlar yanlış anlamayın ama belki eşinizin ailesi tarafı bayağı bir ortalığı karıştırmış olabilir. Yani akraba olarak sizin tarafınız değil de eşinizin tarafı, yani eşinizin ailesi, akrabaları tarafı sizlerin evliliğinizi bayağı bir etkilemiş olarak gözüküyor arkadaşlar. Çevrenizdeki insanlar da öyle ve yakın arkadaşlarınıza, evinize soktuğunuz insanlara da çok dikkat etmenizi öneririm arkadaşlar. Diğer tarafta gördüğümde arkadaşlarım Hayatınıza gerçekten bir aşk geliyor. Burada da bak aynı şekilde. Burada en son görüntü burada da çıktı. Gerçekten hayatınıza çok güzel bir aşk geliyor arkadaşlar. Sizi çok mutlu edecek bir aşk olacak. Ayağınızı yerden kesecek bir aşk olacak. Ve sizler artık aradığınız aşkı buluyorsunuz arkadaşlar. O mutluluğa erişiyorsunuz arkadaşlarım. Aşk ve tutku sizlerle olacak. Sizlerle beraber olacak yakışıklı beyler. Gerçekten çok güzel çıkmış falınız arkadaşlar. Sonrasında şuraya bir bakmak istiyorum. Uzaktan göremedim arkadaşlar. Anlaşıldı. Tamam. Arkadaşlarım, canınıza tak edecek olaylarda yaşayabilirsiniz. İnsanlarla uğraşmaktan çok yorulmuşsunuz. Beni kimsenin düşündüğü yok. Hep ben mi herkesi düşünmek zorundayım? Bu zamana kadar yapacağım her şeyi yaptım. Yani hala üzülen benim. Üzülen ben oluyorum. Yeter diyeceksiniz arkadaşlar. Ve bir konuda bitirme kararı alacaksınız. Ve bu karar sizin hayatınızı birden değiştirecek. Ama bu değişim arkadaşlar olumlu bir şekilde olacak. Çünkü artık canınıza tak edecek olaylar oluyor arkadaşlar. Yani sizler artık o kadar zorlamışlar ki sizlere, tahammül seviyenizi zorlamışlar. Artık kendinizi baskı altında hissediyorsunuz. Yani ne yapacağınızı şaşırmışsınız. Artık diyorsunuz ki beni kimsenin düşündüğü yok ki. Ya herkesi ben düşünüyorum. Yani kimse beni düşünmüyor. Yani bir kere de beni anlasınlar ya diye arkadaşlar söylenip duruyorsunuz. Ama haklısınız da. Üzerinize o kadar çok gelmişler ki. Yani burada gördüğümde evlilik konusunda çok gelinmiş. Burada da akrabalar çok üzerinize gelinmiş. Burada evlilik konusu, burada akrabalar, çevredeki etkenler, yani çevredeki insanlar üstünüz üstüne gelmiş. Galiba bu evlilik gibi gözüküyor arkadaşlar. Canınıza tak edecek olaylar. O ağır basıyor aslında. Sonra gördüğümde arkadaşlar artık sizi üzen, yoran kişilerle olmayacaksınız. Hayatınızı düzene koyacaksınız. Kendinizi mutlu etmek için uğraşacaksınız olarak gözüküyor. Orta tarafta da. Şu bölümde yani. Sonrasında bu zamana kadar başkaları için uğraşmışsınız. Şimdi ise kendiniz için uğraşacaksınız arkadaşlar. Demek ki artık canınıza tak eden olaylardan sonra demek ki arkadaşlar artık başkaları için değil de kendiniz için uğraşacaksınız. Ya çünkü kendinizden o kadar çok ödün vermişsiniz ki arkadaşlar artık diyorsunuz yeter artık ya, biraz da beni anlasınlar. Artık beni anlamıyorlarsa da artık hayatımdan çıksın. Yani çıksınlar bu insanlar. Yani bu şekilde konuşuyorsunuz arkadaşlar ve bayağı bir yorulmuşsunuz.
Ama artık yorulmayacaksınız gibi gözüküyor. Bak burada kısmetiniz aktı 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 aktı, gördün mü? Akıyor arkadaşlar. Bakın yolunuz açılıyor yavaş yavaş. Bak şöyle tutayım. Gördünüz mü arkadaşlar? Yolunuz iyice bir açıldı. Dökülsün hadi. Buradan dökülsün. Bakın arkadaşlar burada yolunuz açıldı. Artık gerçekten güzel kararlar da alacaksınız. Artık her konuda net kararlarınız olacak. Net olmayan hiçbir şeyi hayatınızda istemeyeceksiniz. Çok net ve ciddi kararlar alacağınız gözüküyor arkadaşlar. Artık hayatınızda netlik istiyorsunuz. Yani diyorsunuz ki hayatımda netlik istiyorum diyorsunuz arkadaşlar. Çok güzel bir şey bu. Net insanları ben de çok severim. Net olmayan hiçbir şeyle artık uğraşamam diyorsunuz arkadaşlar. Demek ki hep böyle net olmayan insanlar mı karşına çıktı ya da net olmayan sorunlarla mı yaşadınız bilmiyorum. Ve bu kararlarınız da arkadaşlar sizin hayatınızı olumlu bir şekilde etkileyecek. Bu kararlar hayatınıza çok iyi gelecek. Yani sizin aldığınız ciddi ve çok net olan kararlar hayatınızı güzelleştirecek arkadaşlar. O kadar güzel çıkmış ki falınız. Sadece şu yılan tipli insanlar var. Onları da hayatınızda çıkarırsanız ya da azaltırsanız ya da o kişilere sırrınızı vermezseniz, kendinizle alakalı bir şeyleri vermezseniz, çünkü söylediğiniz zaman koz olarak kullanıyorlar arkadaşlar. Arkanızdan iş çeviriyorlar, arkanızdan konuşuyorlar. Hele akrabalar yok mu akrabalar? Onlardan da birazcık uzak durmanızı öneririm arkadaşlar. Eşinizin ailesindeki akrabalardan. Onlar birazcık sanki yuvanıza bilmiyorum, yuvanıza böyle karanlık düşürmüş diyeyim. Yani yuvanızı etkiliyor arkadaşlar. Eşinize, çocuklarınıza mutlu olun. Ama işte eşinize, çocuklarınızın arasına akrabaları pek sokmayın arkadaşlar. Yani konulardan uzak tutmanızı tavsiye ederim. Yani aile içi işlerinizi pek burnunu sokmasınlar arkadaşlar. Çünkü sizlerin huzurunu kaçırıyorlar. Belki Allah korusun boşanma gibi bir şey olur. Çünkü bayağı bir orada sıkıntılar gözüküyor. Yani falın genelinde bekar arkadaşlara fazla bir şey demedim ama evli arkadaşlar gerçekten evlilik konusunda bayağı sıkıntı çekmiş benim yakışıklı beylerim. Gördünüz mü? O yüzden evlilik konusunda ailenin içindeki şeyler ailenin içinde kalsın. Kimseye söylemeyin. Eşinizle, çocuklarınızla mutlu olmaya bakın arkadaşlar. Sevin eşlerinizi, çocuklarınızı, beraber mutlu bir yuvanız olsun arkadaşlar. Kimse sizleri ayıramasın. Sevdiklerinizle, çocuğunuzla, karınızla inşallah. Haydi bakalım renginize de bir bakalım.
Renk çok güzel çıkmış arkadaşlar. Renginiz 3 tane çıkmış. İlk renginiz mor arkadaşlar. Mor neydi? İş ve kariyerde yükseleceğiniz ve paranın size geleceğiydi arkadaşlar. Para geliyor arkadaşlar size. İş ve kariyerde de yükselmeleriniz olacak. Sonrasındaki renginiz de maviydi, bakayım. Evet arkadaşlar, sonraki renk de maviydi arkadaşlar. Evet mavi. Mutluluk ve yanındaki de sarı arkadaşlar. Yani sizlere para geliyor. İş ve kariyerde yükseleceksiniz. Mutlu olacaksınız ve yanında da arkadaşlar başarı, başarı, başarı sizinle birlikte olacak. Falınız gerçekten çok güzel çıktı arkadaşlar. Hanımların biraz kötü çıktı ama sizlerinki gerçekten çok güzel çıktı. Çok sevindim arkadaşlar. Keşke hanımların da falı sizler gibi güzel olsaydı. Onların biraz daha çok sıkıntıları vardı. İnşallah hanımlar da beyler de hepiniz mutlu olun değil mi inşallah? Kurban olduklarım. Hadi bakalım. Falımızı sonlandırıyorum arkadaşlar. Ama gerçekten güzel çıkmış ya. Kötüler olmasın arkadaşlar, iyiler olsun diyerek yakışıklı beylerimin falları falını sonlandırdım. Haydi bakalım yakışıklı beyler, sizleri kocaman seviyorum. Sizleri kocaman öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Başta sağlıkla kalın, huzurla, mutlulukla, aşkla kalın. Aşkla geliyor zaten sizi. Hadi bakalım mutlu olun, aşkla kalın. Sizi tekrar söylüyorum, sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.